Veri girişi olarak kullandığımız, en sık kullandığımız kontrollerden biri de TextBox kontrolü. TextBox kontrolü ile kullanıcıdan veri girişi alabiliriz. Kullanıcıya veri girişi yaptırabiliriz. TextBox'a en fazla iki yüz elli beş karakter bir veri girebiliriz. Normalde tek satır halindedir fakat burada multiline bölümünde bunu true yaparsak bu sefer yüksekliğini de uzatabileceğimiz bir TextBox olacaktır. E, scroll'ların çıkması için burada scroll bars bölümünde özellikler var. Horizontal yaptığımda yatay kaydırma çıkacaktır eğer veri taşarsa. Vertical yaptığımda dikey kaydırma çıkacaktır. Both yaptığımda ise hem yatay hem de dikey kaydırma çubuğu eklenecektir. None yaparsam hiçbir çubuk, kaydırma çubuğu çıkmayacaktır. Hemen e, multiline özelliğinde true olarak, e, false olarak değiştirelim. Tek satır olarak kalsın. Buraya yazacağımız veriler normalde görünür. Fakat bunu ben e, şifreli bir şekilde göstermek de isteyebilirim. Bunu nasıl halledeceğim? Password chart özelliği var. Nerede? Evet. Şuraya ne yazarsam içerisine yazacağım veriler de o karakterde görünecektir. Örneğin yıldız yazdığım zaman çalıştıralım hemen. Bakın içerisine yazdıklarım yıldız halinde görünecek. Ben buraya farklı bir şey yazarsam, bölü yaptım mesela. İçerisine yazdıklarım da hep bu şekilde bölü formatında görünecektir. Hiçbir şey yapmazsak normal text olarak yine görünecek. Diğer bir önemli özelliği read only özelliği. Şu anda içerisine yazı yazılabiliyor ve içerisindeki yazı kopyalanabiliyor. Fakat ben bunu read only yaparsam e, pasif olacaktır. Fakat içerisindeki yazıyı sadece kopyalayabileceğim. Bakın içerisine yazı yazamıyorum. Ama içerisinde bir yazı olduğunu düşünün. Hemen şuradan ekleyelim. Şimdi çalıştıralım. Bunun devamını yazı yazamam ama buradaki yazıyı seçip kopyalayabilirim. Read only özelliğini true yaparak bu işlemi gerçekleştirebiliriz. Ee, sık kullanılan birkaç metodu da var. TextBox içerisindeki yazıyı kesmek, kopyalamak, yapıştırmak anlamında kullanacağımız metotlar var. Örneğin şu anda TextBox'ın içerisi boş. Ee, ben burada iki tane de TextBox ekleyeyim. Formumda iki tane TextBox'ım olsun. Birinin, birinin içerisine yazdığım yazıyı diğerinde görmek istiyorum. Tabii ki kontrol C, kontrol V işlemleriyle, kısa yollarıyla bunları halledebiliriz. Fakat bunu butona basınca yapayım. TextBox birden yazıyı alayım. TextBox ikiye e, kopyalayayım mesela veya yapıştırayım direkt keserek. Hemen yapacağım işlem şudur. TextBox bir nokta cut. Buradan bu işlemi kestim. TextBox iki nokta paste. Şimdi uygulamaya çalıştıralım. İçerisine Adem yazıyorum. Butona bastığımda buton click event'imiz çalıştı mı? Bakalım bir.
Kodlarımız doğru. Yazıyı seçmedik mi biz? Seçmemiş olabiliriz. Bir daha yapalım. Kopya, şuradan seçelim yazıyı. Basıyorum. Evet. Demin yazıyı seçmeyi unutmuşuz arkadaşlar. Bu işlemi yapabilmemiz için yazıyı seçmek gerekiyor. Şimdi burada tekrar normalde bastığım zaman yapmayacaktır. Önceki hafızadaki Adem alacaktır. Fakat ben bunu seçip tekrar bastığımda gördüğünüz gibi sonuna bunu da ekleyecektir. Yani A'yı seçtiğim zaman sadece A'yı alacak. Ben buraya bir şey yazıp seçmezsem en son hafızadakini alacaktır. Aynı işlemi kes değil de copy olarak da yapabiliriz. Ee, diğer bir önemli eventlerinden birisi e, TextBox içerisine yazı yazılır yazılmaz bir kontrol işlemi gerçekleştirebiliriz. Yani bunu sağlayabiliriz. Nasıl yapacağız? Burada TextBox'a çift tıklayarak Text Change events'ine geleceğiz ve yazdığımız her klavye bastığımızda bir kod çalışacaktır, bir işlem gerçekleşecektir. Bunu da bu şekilde yapabiliriz. Örneğin formumda bir tane label olsun. Yazı karakterini her yazdığımda bana label'da göstersin. Bir değişken tanımlayalım önce. Int x diyelim. Sıfırdan başlatalım. Burada her bastığımda normalde int x'i <laughs> klavyeye her bastığımda tabii ki buraya tanımlamamam gerekiyor. Şunu direkt kesip global olarak tanımlayalım ki her bastığımda tekrar bu değişken oluşmasın. Yani her seferinde sıfırlanacaktır. Fakat yukarıda bu events'in dışında tanımladığım zaman içerisinde de sadece artırma kodunu yazacağım ve yapmak istediğim işleme ulaşacağım. Her bastığımda artıracağım ve label'ımda benim bu x değişkenimin sonucunu göreceğim. Çalıştıralım uygulamayı. Bakın her klavyeye bastığımda kaç karakter olduğunu, ne kadar yazdığımı bana gösteriyor. Tabii sildiğimde bile, yani şu anda siliyorum bakın yazıyı. Burada yaptığımız işlem e, textbox'ın uzunluğunu gösteren bir işlem değildi. Sadece her klavyeye basışında ister silmeye bas, ister del'e bas, istersen bir harfe bas. Burada artış olarak bunu gösterecekti. Fakat ben böyle bir değişken olarak değil de her bastığımda ne kadar karakter var bunu öğrenmek istiyorsam direkt şunu yapacağım. Label'a benim textbox birimin özelliğini yazdıracağım. Çalıştıralım uygulamayı. Evet, şu anda kaç karakter varsa gördüğünüz gibi sildiğim zaman karakter sayısı da düşüyor. Bana bunu verecektir. Bu şekilde de text change events'inde anında filtreleme de yapabilirim. Bir kodda çalıştırabilirim.